Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, paragrafın söz hazinesi, söz hazinesi videosuna devam ediyoruz. Birinci videomuzu değiştik, ee, geçti, yaptık, kaydettik. İlk on kelimenin üzerinde durduk ve bundan sonraki diğer kelimeler üzerinde duracağız ama bundan sonra kelime kelime yanlarına farklı farklı kelimeler de vereceğim arkadaşlar. Ne kadar çok kelime ve sözcük dağarcığına hakim olursak paragraf geçtiğimiz zaman, paragrafta taktiğe geçtiğimiz zaman zorlanmayacağımızı, soru çözerken de kolaylıkla çözebileceğimizi göreceksiniz. Şimdi anlamdaşlık arkadaşlar. Anlamdaşlık biliyorsunuz bu bütün e, Türkçe derslerinde sözcükte anlam konusunda görülen bir konu. Biz de göreceğiz. Eş anlamlı sözcük demek, yani yazılışları farklı olmalarına rağmen bir veya birkaç anlamı aynı olan iki kelime arasındaki durum. E, bu iki bin on iki Y G S'de doğrudan cevap seçeneği olarak konulmuştu. Ayrıca e, mesela vahşi, yabani, ilkel, uygarlaşmamış. Sözcüklerin e, yazılışları farklı ama anlamları ay, ay, e, aynıdır. Yazılışları farklı, anlamlar aynıysa anlamdaş diyeceğiz. Yani eş anlamlılık, aynı anlamda kullanılan e, yakın anlam, yakın anlamda karıştırmayın arkadaşlar eş anlamlı. Yakın anlam mesela yalan yanlış yakın anlam, eş anlamlı değil. Yani bunlar yakın anlamlı kelime, tam birbirini karşılayan kelimeler değil. Mesela doğru ve dürüst yakın anlamlı. Yani mesela dürüst insanlar, doğru insanlar falan adlandırırız ama doğrunun e, anlamıyla dürüstün anlamı tamamen eş değil. Eş dost gibi düşünün arkadaşlar. Bu da yakın anlamda kullanılan ikilemelerden birkaçıdır. Peki diğer kelimemiz absürt. Paragrafta Ö S Y M sever bu kelimeyi arkadaşlar. Saçma, uygunsuz, uyumsuz. Mesela absürt kelimeler kullanmış yazar der. Yani saçma, uygunsuz, e, paragrafla uyum sağlamayan, konuyla uyum sağlamayan kelimeler kullanmıştır gibi güzel bir yorum sorusu gelebilir. Absürt kelimesinden dikkat edelim. Peki geldik on iki. on ikinci kelimeye dikkat edin arkadaşlar. Avazı çıktığı kadar susmak dedik. iki bin on altı Y G S'de kullanıldı bu kelime. Yine tekrar kullanılabilir. Avaz, söz, söylem demek arkadaşlar. Anlam oluşturmada okurun da sorumlu kalmasını sağlamak istiyor burada. Kişi bu paragrafı söylüyorsa okur da sorumlu kalmasını istiyor. Yani söylenmesi gerekeni yazar söylemiyor, okurlarının buldurmaya yönelik çalışıyor. Okurları buldurmaya yönelik çalışıyor. Yani okurları düşünmeye, sevk etmeye çalışıyor arkadaşlar. Eğer söylenmesi gereken şey çok şey var ama söylemiyorsa yazar, okur bunu paragrafı okurken ya da kelimeleri okurken, romanlarını ya da eserlerini okurken yazarın okurun bulmasını, okurun düşünerek e, anlamları fark etmesini istiyordur. İşte avazı çık-, çıktığı kadar susmak kelime grubu bu anlama geliyor arkadaşlar. Sinan Akyol şiir yaşamına su, tadın, e, su tadında ile başladığı günden bu yana daima okurunu da işine, içine katmış. Hatta okurunu şair yapacak boşluklar bırakmaya başlamıştır. Dizelerinde Avazı çıktığı kadar susması da bundandır. Peki mesela bilemedik. Yani bu kelimenin direkt karşılığını bulamadık. Bakın paragrafta zaten birkaç önceki cümlede bunu verdi. Ne dedi? Okurunu da işin içine katmış. Hatta okuru da şair yapacak boşluklar bırakmaya başlamış. Yani okuru da şair yapacak kadar düşündürmüş. Okuru da düşündürerek işine katmış işine. Yani avazı söyleyeceği çok şey varken susup okurun bulmasını istemiş. Çok güzel bir paragraf sorusuydu. Avazı çıktığı kadar susmak kelime grubuna dikkat. Alenen kullanılırsa net bir biçimde apacık şekilde anlamında kullanılan bir sözdür. Alenen. Alenen ortada deriz yani apacık şekilde net bir bir şey şekilde kullanmak demek alenen. Evet. <clears throat> on üçe geçtik arkadaşlar. Aynı tornadan çıkmak. Aynı tornadan çıkmak. Kelimeler aynı torgadan, tornadan çıkıyordu yazarın kelimeleri. Yani birbirinden ayırt edilemeyecek kadar benzer olmak arkadaşlar. Tıpatıp benzemek, aynı usta tarafından yapılmak, kişisel farklılığı yok saymak, kişisel farklılığı yok saymak, nesnel olmak, tıpatıp benzemek, nesnel olmak ve farklılıkları yok saymak demek. Bir yazara göre çocuk beyinleri aynı tornadan çıkmış küçük kaplara benzer. Bunların ancak algılarla doldurulması gerekir. Yani çocuk beyinleri e, birbirine benzerdir. Sonra e, çocuk yaşamına başladıktan sonra artık o doldurulması gereken kaplar, kaplar gibi birbirine benzer ama hangisinde daha iyi doluyorsa farklılıklar ona göre yaratılır. Beyninin e, dolgun e, <clears throat> doldurularak farklılıklar yaratması gerektiğini söylüyor. Yani benzer benzer beyinler var. Nesnel olma, tıpatıp benzeme, farklılığı yok saymak demek. Aynı tornadan çıkmak bunu söylemiştir arkadaşlar. Adaptasyon gelirse bu kelime de kullanılabiliyor. Uyarlama anlamında geliyor arkadaşlar. Uyarlama. Şık bir kelime adaptasyon da. <clears throat> Evet, bayağı kelimesi. Çok çirkin, aşağılık. Pespaye. Pespaye'yi duydunuz mu? Amiyane. Banal diyoruz hani bayağı, banal, banal kelimeler, amiyane kelimeler, pespaye kelimeler. Bakın çok güzel. Bu pespaye, amiyane ve banal, banal kelimeleri de kullanılabilir. Dikkat edin. Yani incelik bulunmayan, kibar olmayan, inceliksiz, sıradan, adi, amiyane, banal demek arkadaşlar. İnceliksiz, sıradan, bayağı, sıradan, inceliksiz gibi anlamları da var. iki bin on altı Y G S'de de metin içerisinde geçti arkadaşlar. Pek çok sanatçı bayağılaşmak korkusuyla, yani sıradanlaşmak konusuyla, inceliği olmayan, kibar olmayan, farklılığı olmayan, banal bir durumdan kastediyoruz. Yani özgün olmayan bir yapıdan bahsediyoruz. Bayağı kelimesini de Ö S Y M sever. Kullanıyor da gördüğünüz gibi iki bin on altı Y G S'de kullanılmış. Evet. Paragrafta, yeni nesil paragraflarda bağlam kelimesini çok görmeye başladık. Ortam ve Anlam anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Bağlam, bu bağlamda, bu ortamda, bu anlamda anlam, anlamlarını katan bir kelimedir. Peki başat nedir? Başat, benzerler içinde güç ve önem yönünde başta gelen, etki, sayı ve önemce üstün olan, benzerlerine baskın çıkan, egemen bulunan, etkisi ve önemi üstün olan başat. Bu demek arkadaşlar dominant, hakim demek yani. Dominant, baskın ve egemen kavramları bizi başat kavramıyla aynı şeyi versin. Paragraf denilince öğretmen olsun, öğrenci olsun, sınav metodolojisinde az da olsa anlayan herkes hiç tereddüt etmeden en başta Arı Yayınlarını hemen bir çırpıda söylerdi. Yani bu yayın e, gördüğünüz gibi daha çok baskınmış, etkisi ve önemi üstünmüş. Burada Arı Yayınları'nın tekrar bir e, reklamını vermiş olduk. Bohem, bohem arkadaşlar umursamaz. Çok bohem bir adam. Tasasız, derssiz, umursamaz, bohem. Buna da dikkat edin. on beş ve on altıda buydu. Peki on yedide ne var? Basma kalıp. Basma kalıp kelime grubuna dikkat edin. Çok kullanılan bir kelime. Özgünlüğü olmayan, değişiklik göstermeyen, bilineni tekrarlayan bir biçimde olan, her yerde görülebilecek, herkeste rastlanabilecek şekilde olan, değişik bir tarafı bulunmayan, kalıplaşmış, alışılmış, kalıplaşmış ifadeler, alışılmış ifadeler, alelade, yani basma kalıp, tekrarlanan, tek düze, alelade, alışılmış kavramlar hep birbirinin yerine kullanılan kavramlar arkadaşlar. Sıradan da koyulabiliriz bunun yerine. Bu kavramları Ö S Y M çok seviyor. Basma kalıp, tekrarlanan, tek düze, alelade, alışılmış. Bu sayfaya dikkat. iki bin on yedi Y G S'de gelmiş. Kimi filmlerde klişe bir sahne. Bakın klişe ne demek? Yani basma kalıp bir görüntü, klişe bir sahne, sürekli tekrarlanan bir görüntü, aynı görüntüler. Farklı bir sahne yok. Filmlerin çoğunda hep aynı benzer sahneler manasında. Tabii ki buradaki klişe ifadesini de yazmakta yarar var. Tamam. Peki bilakis, bilakis kelimesine de dikkat ediyorsunuz. Zarf görevinde bir kelimedir. Zarf türündedir. Tersine, bilakis, tam tersine, aksine, değil mi gibi ifadeler anlam katan sözcüktür. Bilakis, tam tersine, aksine. Bilakis yazımına da dikkat. Peki on sekiz, on sekizde arkadaşlar biçem, biçem, biçim aynı şey arkadaşlar. Üslup demek bir yapıtın nasıl oluşturulduğu ile ilgili bilgi veren cümleler, sanatçının kullandığı dil, kelime seçimi, cümle yapısı, sanatlı ya da sade dil tercih edip etmemesi, yazarın konuyu aslında ne işlediği değil de konuyu işleme biçimi. iki bin dört Ö S S'de cevap seçeneği olarak biçimi sordular. Yani yazarın kullandığı dili, kelime yapısı, cümle yapısı, cümle türü, e, kelime, sözcükleri işleme biçimi, söyleyiş şekli, bunlar her zaman biçimi ve üslubu verir bana. Dikkat edin, dikkat edelim. Evet, mesela ne gelmiş? Sağlam bir romantikliğin yanı sıra canlı, az sözcükle çok şey anlatmaya amaçlayan yoğun bir anlatım var. Bakın anlatım. Anlatım kelimesini gördünüz. Az sözcükle çok şey anlatmaya, anlatmaya yarayan bir yoğun bir anlatım varmış. Yani yazar ne ile ilgili bilgi verdi bize bu parça? Biçimi ile ilgili, yani üslubu ile ilgili bir e, bilgi verdi değil mi arkadaşlar?
Evet. iki bin dört Ö S S'de bu şekilde karşımıza çıkmış. Ve bilhassa kelimesine de dikkat edin. Bilhassa kelimesi bilhassa kelimesi özellikle anlamını katan zarftır arkadaşlar. Özellikle anlamını katan bir zarftır. Bilhassa kelimesi. Özellikle anlamını katan bir zarf. Bilhassa. Evet. Biçem de zaten biçimle aynı şey. Söyledik az önce. Biçimle aynı şey arkadaşlar. Biçemde. Yani şiirleri kuruluş ve uyak düzenlerine göre biçim daha çok şiirlerde kullanılıyor. Biçem ise düz yazılarda. Kuruluş ve uyak düzenlerine karşı dış görünüş, şekil, suret, form demek. Biçim oluşturan unsurlar demek. Yani sıfatlara başvurması yazarın, devrik cümle kullanması, eksiltili cümlelere yer vermesi, kolay dil, kolay bir anlatıma yer vermesi gibi ifadeler. iki bin on dokuz T Y T'de olduğu gibi birçok soruda kavramsal olarak metin içerisinde geldi arkadaşlar. Şiirde dış görünüş, yapı, şekil, form, biçim, üslup gibi anlamları var biçimin. Peki insan beynine benzer biçimde çalışan, bakın benzer biçimde iki bin on sekiz T Y T'de kavram içerisinde gelmiş. Beyhude arkadaşlar yararsız, anlamsız, boşuna gibi anlamları var. Yararsız, anlamsız, boşuna. Beyhude geçti hayatım. Boşuna geçti hayatım. Evet, bugünkü son kelimelerdeyiz. Böbürlenmek arkadaşlar yirminci kelime grubundayız. Böbürlenmek, övünerek kabarmak, üstünlük taslamak, kurulmak, üstünlük saydığı bir husustan dolayı övünür bir duruma alıp kabarmak, tafra satmak. iki bin on dokuz T Y T'de ve iki bin on beş Y G S'de metin içerisinde kavram olarak geldi. Kendi küçük sorunlarını halledememiş olmamamızın hıncını kendimizi büyük sorunlara adamış gibi gösterip böbürlenerek çıkartmaya çalışıyoruz sanki. Yani üstünlük taslamak, tafra satmak, kabarmak. Tamam mı? Bu gibi anlamları var. iki bin on beş Y G S'de geldi. iki bin on dokuz T Y T ve iki bin on beş Y G S'de metin içerisinde gelir. Dikkat edin böbürlenme kelimesine. Bir çare, çaresiz demek. Bir haber, habersiz demek. Olanlardan bir haber. Bu konuda bir çare, yani çaresiz bir durumdayız. Bir haberde habersiz demek arkadaşlar. B kelimelerini de hallettik arkadaşlar. Devam edeceğim bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.